Bugün böyle hayırlı bir vesileyle koşup sizlerle beraber olmak benim için bir büyük bahtiyarlıktır. Cenab-ı Hakk'a şükürler ederim. Peki üçüncü hususiyetine? Bunu hiç söylemeye lüzum yok. Bunu bütün dünya biliyor. Kayserili kardeşlerimizin üretim bakımından, becerlik bakımından, iş adamlığı bakımından üstün kabiliyetlerdir. Ticaret sahasında, sanayi sahasında, her sahada Kayserili bir işi başarmak bakımından üstün kabiliyetlerle mücehhez bir insandır. Onun için biz seçimlerin arkasından Türkiye'nin neresine dolaştıysak, yahu Kayserilerden ders alın. Bak onlar niye yedi sefer Refah Partisi'ni seçiyor? Demek ki siz düşünemiyorsanız dahi her bakımdan akıllı olan bu insanların gösterdiği yola itibar edin, ışık alın, siz de aynı yolda yürüyün demişizdir beş aydan beri gittiğimiz yerlere. Çünkü herkesin bildiği gibi Kayserili kardeşlerimiz her bakımdan bir işi becermek, üretmek bakımından hususi kabiliyetlerle mücehhez kardeşlerimizdir. Yıllardan beri Türkiye'nin her yerinde bu kabiliyetleri denenmiştir, bilinmektedir. İşte biz bu Kayserimize geldik. Ve bugün bir Ramazan'dayız. Bir Ramazan sohbeti şeklinde bu konuşmamızı yapıyoruz. Konuşacak o kadar çok şey var ki. Ama biz bu konuşulacak, konuşulması lazım gelen çok şeylerin içinde inanıyorum ki en faydalısını konuşacağız. Nedir bu en faydalısı derseniz, bakınız Türkiye'de bir büyük oluşum var bugünlerde. Kimse bunu inkar edemez. Bütün gazetelerde yazılan makalelerde bunu apaçık göz. Nedir bu oluşum? elli yıldan beri bizi yöneten Batı taklitçisi zihniyetler iflas ediyor. Bu faizci düzen yürümüyor. Şimdi Türkiye'de herkes görüyor ki yeni iktidar alternatifi Refah Partisi'dir. Bu düzenle işlerin halledilmeyeceğini herkes, daha önce diğer partilere oy vermiş kardeşlerimiz de görüyor. Gerçekler ortadadır. Şu hale bakın siz, işte gösteriyoruz. Bak, daptaracık bir bütçe. O Gaziantep'li milletvekili Erbakan Bey işte baba dediler de torunun elbisesiyle çıktı diyor. Ama bu kumaştan bu kadar elbise çıkar dediği zaman mecliste kendisine peki bu kumaş niye böyle küçük kaldı demedim mi?
Cevaplarını aldılar hocam. Cevaplarını aldılar hep.
Tabii sağ olasınız. Yani kumaş niye küçük? Bizim milletimiz çalışkan bir millet. Bu ülke dünyanın en zengin ülkesi. Bak İspanya'nın yıllık milli geliri beş yüz milyar dolar. Bizimkisi yüz milyar. E o İspanya otuz sekiz milyon ve kırk sene evvel harplerle, iç harplerle Franco zamanında taş üstünde taş kalmadı. Sıfırdan başladı.
Biz her zaman Almanya'yı misal olarak veriyoruz. Efendim Almanya'da yetişmiş insanlar vardı. Onlar bu işi becerdi. Peki İspanya'da ne var? Hiçbir şey yok. Nasıl oluyor da İspanya gibi bir yer bizim beş mislimiz ileri gidiyor? Şimdi bak Türkiye öyle bir halde ki hiçbir meseleyi çözmek mümkün değil. Neden? Çünkü ülkenin bütçesi ortada. Bütçenin bir defa daha yaparken otuz iki trilyonu açık. Söylediğimiz gibi yıl sonuna kadar Allah bilir altmış trilyonu bulacak. Yatırım diye bir şey yok. O gösterilen yirmi yedi trilyon, on trilyonu zaten maaştır. Yatırımla bir alaka. Geriye kalanla da hiçbir şey yapamazsınız. Bugün trilyon dediğinin hiçbir kıymeti kalmadı çünkü. E peki ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Bir iş yapmak istiyorsun, paran yok. Sonra bir de bakıyorsun ki yıldan yıla açıklar büyüyor. Dışarıya kırk iki trilyon faiz ödeyecek bu bütçenin içinden. kırk iki trilyon faiz. Bak biz bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde ağır sanayi hamlesini yaparken Türkiye'nin bütçesi iki yüz otuz milyardı. Biz iki yüz otuz milyarlık bütçeden kırk dört milyar lira ağır sanayiye ayırmıştık. iki yüz otuz dörtte kırk dört ne demek? Yüzde yirmi. Aman işsizliği önleyelim, millet çalışsın, üretim yapalım, uçağımızı, tankımızı kendimiz yapalım, kendi gücümüzle kalkınalım. E şimdi arkamızdan bunlar geldiler, görüyorsunuz. Hangisi olursa olsun birbirinden farkı yok. iki yüz yedi trilyon bütçe, e kırk iki trilyon faiz. Biz ağır sanayi ayırıyoruz. Bizim ağır sanayi ayırdığımız parayı kesmiş, faize veriyor. Faiz ne demek? Vereceksin, hiçbir şey gelmeyecek demek. Bak Türkiye nereden nereye geldi? Yıldan yıla da faizler büyüyor, açıklar büyüyor, yatırım yapılamıyor ve bir yerde görüyorsunuz şimdi bak her ayın on beşi geldi mi memura maaş verilecek beş trilyon. İç ve dış borç faizleri ödenecek dokuz trilyon. E ne olacak? on dört trilyon. Ne var kasada? Hiçbir şey yok. Hadi bakalım harıl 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 matbaada basılıyor. Ondan sonra dövizler bozduruluyor ve yüksek faizlerle tahviller çıkıyor. Daha yüksek faizle tahviller çıkartılıyor. Şöyle bir baktığın zaman bu iş iflas etmiş ya. Bu iş iflas etmiş, bu böyle gitmez. E ne olacak? Heh, işte şimdi Refah Partisi bu elli yıllık faizci düzenin alternatifi olarak ufuktan bir güneş gibi doğuyor Allah'ın lütfuyla. Onun için altmış milyon memleket evladı, parti marti filan bunların hepsini bir kenara bırakalım. Bu milletin evladıyız, birbirimizin kardeşiyiz. Bu işi nasıl düzelteceğiz ya? Peki bu Refah Partisi ne yapacak da bu enflasyonu önleyecek?
Ne yapacak da daha büyük yatırım yapılabilecek Türkiye? Nasıl olacak da kalkımı? Meselelerimiz nasıl çözülecek? Hepimiz daha çok nasıl kazanırız? Bak Türkiye'de herkes Almanya'da aynı işi yapan adamın onda biri kadar para alıyor. E nasıl olacak da biz bugün aldığımızın on mislini hepimiz kazanacağız? İşte altmış milyon bunu merak ediyor. Ondan dolayı da ben bütün bu işlerin demin de söylediğim gibi en önemli bir merkezi olan Kayserimize geldiğimiz zaman burada Refah Partisi nasıl yapacak, ne düşünüyor, bu işleri nasıl halledecek, bunu size anlatmak istiyorum. Sohbetimizin ana konusu olarak bunu seçmiş bulunuyorum. Neden anlatacağım? Mübarek bir Ramazan gecesinde iki saat, bir saat hoş vakit geçirelim diye mi? Hayır. Bu meseleler bizim hepimizin müşterek mesele, aynı milletin evladıyız. Ben bunu anlatırken istiyorum ki bu salonda bulunan bütün kardeşlerim hakkı hakim kılmak için, bugünkü sömürüyü ortadan kaldırmak için, şu milletin altmış milyon insanın hepsinin refaha ulaşması için, bu ülkenin güçlü, uçağını tankını yapan güçlü bir ülke olması için, ki bunu hepimiz istiyoruz, el birliğiyle çalışalım ve de çalışırken tahkiki imanla, inanarak, hakikaten biz böylece ancak saadete ulaşacağız diye inanarak çalışalım hep beraber. Bunu temin etmek için bu konuşmayı yapmak istiyorum. Maksadım burada iki saat güzel vakit geçirmekten ibaret değil. Şu memlekette bu kadar çocuğuna ilaç alamayan, aç, susuz, bakımsız, binbir müşkülat içerisinde ızdırap çeken kardeşlerimize biz nasıl saadet götüreceğiz? Bunu hepimiz istiyoruz. Bunun yolunu konuşalım diye bunu konuşmak istiyorum. Şimdi önce size biz bu ızdırapları bugün niçin çekiyoruz? Bak gidiyoruz bir köy kahvesine. Köy kahvesinde Mehmet kardeşimiz oturmuş. İşsiz, kara kara düşünüyor. Şimdi bu kardeşimize önce tabii tedavi için teşhis lazım. Bu kardeşimize desek ki bak Mehmet sen burada niye oturuyorsun biliyor musun? Bu memlekette faizci bir düzen var. Bu faiz seni burada oturuyor desek, ne faizi kardeşim ya, bana ne düzende. İşte bir türlü iş bulamıyorum. Bu kadar. Onun söyleyeceği söz bu. Nasıl olduğunu o bilmiyor. Hasta fakat hastalığın mikroplarını tanımıyor. Onun için bir hastalığı tedavi ederken önce mikrobu ortaya koymak lazım. Biz ekonomiden bahsederken tıbbi bir kelime olan mikrop kelimesinin bizim konuşmamızda ne işi var?
Mikrop ne demektir? Bir hastalığı meydana getiren ama görünmeyen şeye mikrop derler. Bu kelimeye bunun için ihtiyacımız var. Bak o Mehmet ızdırabını çekiyor, aç kalmış, işsiz kalmış ama neden olduğunu bilmiyor. Çünkü gizli bir mikrop onu bu hastalığı getirmiştir de onun için. Beş tane mikrop var. Bugünkü bu faizci düzende.